Merhaba arkadaşlar ve bugün sizinle havai fişek roketini almayı, Creative'de almayı ve onu nasıl patlatacağımızı göstereceğim. Ee, almak için give at b dört yüz bir yazıyoruz. I D'si bu. Veya Firefox ne yazıyorduk? Tam İngilizcesini hatırlamıyorum. Ama I D'si dört yüz bir. Gördüğünüz gibi yazıyor zaten. Ee, bu yazmayı nasıl öğreneceğiz? F üçe basacağız. F üç ile birlikte H'ye basacağız. Ben de açık olduğu için kapandı. Şimdi F üç H'ye basıyorum. Ee, F üç artı H. Gördüğünüz gibi yine I D yazıyor. Yani I D'leri ilk saat sitelerden bakmaya da gerek yok. Her neyse. Havai fişek roketini attığım zaman patlamaz. Biz ama patlatacağız. Ve bu havai fişekler Creative'de alınmıyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu da aynı command block gibi. Ama tek farkı üretilebiliyorlar. Ve ben de size bunu üreteceğim. Ve patlatacağız. Gece yapıp. Şimdi kağıda barut sararsak kağıda barut sararsak bize havai fişek verir. Ama bu da normal bir havai fişek gibi. Hiçbir işe yaramaz. Bize patlaması lazım. Ee, patlaması için havai fişek yıldızı lazım. Ve bu havai fişek yıldızı Minecraft'taki gereksiz itemlardan biri değil. Bir sürü gereksiz item var. Mesela şey gibi, ejderha yumurtası gibi, her neyse. Havai fişek yıldızı ile yapmak için öncelikle ben bunu diyeyim. Ee, herhangi bir rengi yanına koyacağız. Yani bize normali verilmiş ama biz bunu renkli yapacağız. Hatta creeper kafası koyarak alıyoruz. Şimdi barutla havai fişeğin farkı yok. Yani sadece farkları barutun içine creeper kafasıyla lapis lazuli koyup havai fişek yıldızı elde etmemiz. Şimdi sıra geldi bizim havai fişek gösterimize. Şimdi bol bol barut gerekiyor ve maksimum üç olması lazım. Ve evet. Şimdi uçuş süresi üç, creeper şekilli ve mavi. Biz mavi yaptığımız için. Ve şimdi izliyoruz. Evet, creeper kafası. Hatta ben akşam alayım. Lan daha yaptım. Heh. Ters tarafa geldi.
Güzel bir sahne izletemiyorum size. Heh. Evet. Böyle patlatıyoruz. Ya sadece Creeper kafası değil. Başka şekiller de var. Hatta yani daha büyük patlaması için içine bir şey daha koyuluyordu. Ben tabi tam hatırlamadım. Ee, ben sadece bugün havai fişek roketini sırf premium için olmadığını söylemek istedim. Hatta snapshotlarda bile yeni çıkan, yani snapshot kullananlar bilir nasıl şey olduğunu falan filan. Eşyayı siliyoruz, evet. Ve havai fişek patlatabiliyoruz artık. Creeper kafası. Ee, hatırladığım kadarı içine ne koyuluyordu başka? Elmas koyuluyor muydu sanırım. Ama gereksiz olur yani. Elmas zaten değerli. Bir şeyler koyuluyordu. Ben hatırlayamadım. Havai fişek roketi bu kadar yani. Basit bir şey. Normaliyle bizim yaptığımız gerçekten farklı şeyler. Ee, evet arkadaşlar, bugün size bunu anlattım. Havai fişeği anlattım size. Siz de bu havai fişekleri e, dispenser'a doldurup e, arkadaşlarınızla patlatabilirsiniz, yani gece yapıp böyle güzel bir sahneler falan filan olur. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hoşça kalın.